Merhaba arkadaşlar, yeni bir ders ile karşınızdayım. Alacağın devri konusuna devam ediyoruz. Alacağın devrinin unsurları. Geçerli bir devir sözleşmesi. Alacağın devri bir sözleşme olması sebebiyle sözleşmelerin kurulmasına ve geçerliliğine ilişkin genel kurallara tabidir. Şekil şartı. Türk Borçlar Kanunu madde 184 fıkra 1 hükmüne göre alacağın devrinin geçerliliği yazılı şekilde yapılmış olmasına bağlıdır. Yazılı şekil kuralına uyulmaksızın akdedilen alacağın devri sözleşmesi hükümsüzdür. Alacağı doğuran hukuksal ilişki sözlü olarak kurulabilse dahi yazılı olarak devredilmedikçe alacağın devri geçersiz olacaktır. Türk Borçlar Kanunu madde 185 hükmüne göre alacağın devri kanun veya mahkeme kararı gereğince gerçekleşmişse bu devir özel bir şekle ve önceki alacaklının rızasını açıklamasına gerek olmaksızın üçüncü kişilere karşı ileri sürülebilir. Türk Borçlar Kanunu madde 184 fıkra 1 alacağın devrinin yazılı şekilde yapılması gerektiğini düzenlemekle birlikte yazılı şeklin türü hakkında herhangi bir düzenlemeye yer vermemiştir. Bu nedenle alacağın devri sözleşmesinin adi yazılı şekilde yapılması yeterlidir. Alacağın devrinde borcun kaynağına bakılmadığından yasal istisnalar dışında devredilen alacak daha ağır şekil şartına tabi olsa da alacağın devrinin adi yazılı şekilde yapılması yeterlidir. Alacağın devrinin geçerli sayılması için adi yazılı şekil yeterli olmakla birlikte taraflar dilerlerse anlaşarak daha ağır bir şekil şartı getirebilirler. Ancak yasal şekil şartının tarafların aralarında anlaşması yoluyla hafifletilmesi mümkün değildir. Örneğin alacağın devrinin geçerliliği taraflarca resmi şekilde yapılmış olması şartına bağlanabilir. Ancak sözlü şekil kararlaştırılamaz. Kanun koyucunun alacağın devri sözleşmesinin geçerliliği bakımından yazılı olma şartı aramasının işlem güvenliği ve borçlunun korunması amacına yönelik olduğu söylenebilir. Geriye devir işlemi de tasarruf işlemi olduğundan yazılı şekilde yapılmadıkça geçerli olmaz. Alacağın devri sözleşmesinde kural olarak her iki tarafın da imzaları bulunmalıdır. Ancak alacağı devralanın imzası bulunmasa dahi sözleşme geçerli olarak kurulmuş olur. Burada alacak hakkını devredenin imzasının bulunması zorunlu ve yeterlidir. Kural olarak alacağı devralanın irade beyanının yazılı şekilde olması şart değildir. Devir sebebinin sözleşme metninde gösterildiği edim karşılığı devir söz konusu ise bu halde alacağı devralanın da imzasının gerekli olduğu ifade edilir. Yazılı şekil şartı hukuki işlemin tüm esaslı noktalarını kapsar. Alacağı devredenin ve devralanın, borçlunun kimler olduğu, özellikle devredilen alacak ve tarafların devir iradesi sözleşme metninden anlaşılabilmelidir. Aksi halde belirtilen koşulları taşımayan alacağın devri sözleşmesi hükümsüz sayılacaktır.
Alacağın mutlak surette rakam olarak ifade edilmesi zorunlu değildir. Alacağın belirlenebilir olması yeterlidir. Ancak kısmi devir söz konusu ise devredilen kısmın açıkça ifade edilmesi zorunludur. Yazılı sözleşmede mutlaka devir veya temlik gibi ibarelerin bulunması gerekmez. Devir iradesinin yazılı belgeden anlaşılabilmesi gerekli ve yeterlidir. Alacağı devredenin sadece imzalayıp devredilenin adı sonradan yazılmak üzere bir devir senedi düzenleyebileceği de kabul edilmektedir. Beyaza devir denilen bu durumda beyaza imza hakkında benimsenen esaslar uygulanacaktır. Alacağın devrinde yazılı şekil tasarruf işlemine yönelik sözleşme için aranır. Devrin geçerli sayılması için yazılı devir beyanının varlığı gerekli ve yeterlidir. Ayrıca onun alacaklıya teslim edilmiş olması geçerlilik bakımından önemsizdir. Alacağın devrine ilişkin belgeye tarih konulup konulmadığı devrin geçerliliği bakımından önemli değildir. Tarih içermeyen devir işlemi geçerli olmakla birlikte aynı alacak birden fazla devre konu edildiğinde hangi devir işleminin daha önce yapıldığı konusunda ispat sorunu yaşanabilecektir. Devir belgesinde tarih bulunması devrin belirtilen tarihte yapıldığına ilişkin bir belirti oluşturur. Ancak devir belgesindeki tarihin gerçek durumu yansıtmadığının ispatlanması mümkündür. Devir belgesinin noterlikçe düzenlenmiş olması halinde bunun sahteliği ispatlanmadığı sürece içeriğinin kesin doğru olduğu varsayılır. Yazılı şekilde yapılmayan devir sözleşmesi kesin hükümsüzdür. Ancak alacağın devrinin yazılı olarak yapılmaması durumunda geçersiz sayılan bu sözleşme dönüştürme yoluyla alacağın devri sözü verme olarak görülebilir. Devredilen alacak. Devrin konusu. Alacağın devri sözleşmesi ile devredilen alacak hakkıdır. Bir sözleşme ilişkisinden birçok farklı alacak doğabilir. Bir bütün olan sözleşme ilişkisi kapsamında yer alan, bütünün parçasını oluşturan alacak veya alacaklar devir sözleşmesinin konusunu oluşturur. Devredilecek olan alacağın kaynağı önemli değildir. Devredilen alacak hukuki işlemden doğabileceği gibi haksız fiil, sebepsiz zenginleşme ya da vekaletsiz iş görmeden de kaynaklanabilir. Gene aile, eşya, miras hukukundan kaynaklanan alacaklar da devredilebilir. Devre konu alacağın çekişmeli olması da onun devrine engel değildir. Alacak çekişmeli dahi olsa devir sözleşmesi geçerli olarak kurulmuş olur. Alacak bölünebilir olmak kaydıyla alacağın sadece bir kısmı da devredilebilir. Müteselsil alacaklıdan alacağı devralan kişi, alacağı devredenin yerine geçerek diğer alacaklılarla birlikte alacak üzerinde müteselsilen hak sahibi olur. Alacağın devri sözleşmesiyle sadece alacak hakları devredilebilir. Bir ayni talep hakkının alacağın devri yoluyla bir başkasına geçirilmesi mümkün değildir.
Alacağın var olması. Alacağın devri tasarruf işlemi olduğundan var olmayan bir alacak kural olarak devredilemez. Ancak alacağın devri sözü vermeye konu edilebilir. İlki olarak devir sırasında alacak var olmalıdır. Alacağın var olmaması çeşitli sebeplere dayanabilir. Alacak henüz ya doğmamıştır ya da var olan alacak devredilmeden önce sona ermiştir ya da zaten bir başkasına devredilmiş bulunduğundan devredenin alacak üzerinde tasarruf hakkı yoktur. Öncelikle belirtmek gerekir ki bir alacak devredildiğinde devredenin alacaklı sıfatı sona erer ve alacak üzerinde artık tasarruf hakkı kalmaz. Devirle birlikte alacak devralana geçer ve devreden artık o alacağı yeniden devredemez. Alacak sona ermişse artık devredilebilecek bir alacağın varlığından bahsedilemeyecektir. Bundan dolayı sona ermiş olan alacağın devri mümkün değildir. Devir sırasında var olmayan, ileride doğacak alacakların devredilebilirliği konusunda ise bir ayrıma gidilir. Buradaki ölçüt devir sırasında bir hukuki dayanak yani bir borç ilişkisi bulunup bulunmadığıdır. Devir sırasında hukuki temeli bulunan henüz doğmamış alacakların devredilebileceği kabul edilmektedir. İleride doğacak olan beklenen haklar devredilebilirler. Bir kira sözleşmesi kapsamında henüz doğmamış bulunan ancak ileride doğacağı belli olan kira bedellerinin devredilmesi buna örnek olarak gösterilebilir. Gene geciktirici koşula bağlanmış bir alacağın devri de mümkün görülmektedir. Devir sırasında hukuki temeli bulunmayan alacakların devredilemeyeceği savunulmaktadır. Örneğin A'nın arabasının ileride B tarafından satın alınması halinde elde edeceği satış bedeli alacağını Ü'ye devretmesi şarta bağlı bir alacağın devri olarak görülmekteyken, devir sırasında hukuki temelin bulunması görüşünü savunanlar buna karşı çıkmakta, burada devir sırasında devir konusunun bulunmadığını, bunun sadece devrin geçerliliğinin ileride gerçekleşmesi şüpheli olaya bağlanması anlamına geldiğini, ileride gerçekleşen alacağın devralanın mal varlığında meydana geleceğini, devredenin tasarruf edebileceği bir alacak oluşmayacağını ifade etmektedirler. Ancak geçiş teorisine göre önceden devredilen alacak bir an içinde olsa mantıksal bir an devredenin mal varlığında doğar. Ancak ardından devir anlaşması nedeniyle hemen kendiliğinden devralanın mal varlığına geçer. Kanaatimce alacağın devredilebilmesi için alacağın doğacağı borç ilişkisinin devir anında kurulmuş olması şart değildir. Devredilen alacağın ve borçlunun kimliğinin belirlenebilir olması gerekli ve yeterlidir. Arabamı B'nin satın alması halinde satış bedelinden 30.000 TL'lik kısmı devrediyorum şeklinde bir devir geciktirici koşula bağlı bir işlem olup geçerlidir. Ancak arabamın satılması halinde elde edilecek satış bedelini devrediyorum tarzında bir ifadede alacak belirlenebilir değildir ve devir geçerli olarak görülemez. Burada borçlu taraf da belli değildir. Zaman aşımına uğramış alacaklar devredilebilir. Borçlu devredene karşı ileri sürebileceği zaman aşımı defini devralana karşı da ileri sürebilir.
Devir engeli bulunmaması. Türk Borçlar Kanunu madde 183 fıkra 1 hükmüne göre kanun, sözleşme veya işin niteliği engel olmadıkça alacaklı borçlunun rızasını aramaksızın alacağını üçüncü bir kişiye devredebilir. Buna göre kural olarak her alacak devredilebilir. Alacağın devri için borçlunun rızası dahi aranmaz. Ancak bazı hallerde devir mümkün değildir. Devri ya kanun yasaklamıştır ya da alacaklı ile borçlu arasındaki bir anlaşmayla alacağın devredilemeyeceği kararlaştırılmıştır ya da işin niteliği alacağın devrine engeldir. Kanun gereği devrin yasak olması. Karşı tarafça kabul edilmeyen manevi tazminat hakkı, ürün kiracısının kullanma hakkı, taşınmaz kirasında kiracının kullanma hakkı, ödünç alanın ödünç konusunu kullanma hakkı, ölünceye kadar bakma sözleşmesinde bakım alacaklısının hakkı, işçinin ücretinin dörtte birinden fazlasının devredilememesi kanundan doğan devir yasaklarına örnek olarak gösterilebilir. İşin niteliği gereği devrin yasak olması. Bir hukuki ilişkide alacak ile tarafların kişisel özellikleri arasında yakın bağlantı bulunuyorsa, burada alacağın devri alacağın içeriğinde ya da amacında değişikliğe yol açabileceğinden işin niteliğinden dolayı devir yasak olarak görülür. Ücretli vekalet sözleşmesinde vekil edenin vekilden işin yönetim ve yürütülmesini isteme hakkının devrine işin niteliği engeldir. İradi devir yasağı ve iyi niyetin korunması. Alacağın devrinde borçlunun rızası aranmadığından alacaklı alacağını dilediği gibi devredebilir. Özellikle karşılıklı borç yükleyen sözleşmelerde üçüncü kişilerle muhatap olmak istemeyen taraflar devri sözleşmedeki bir kayıtla ya da ayrı bir anlaşmayla da yasaklayabilirler. Uygulamada çoğunlukla sözleşmelere diğer tarafın izni alınmaksızın alacağın devredilemeyeceği yönünde bir hüküm konarak bu amaç sağlanmaktadır. Devretmeme anlaşmasına rağmen alacağın devredilmesi halinde kural olarak devir geçersiz olup devralanın iyi niyetli olup olmaması bu sonucu değiştirmez. Borçlu bu halde sözleşmeden doğan devir yasağını devralana karşı ileri sürebilir. Devretmeme anlaşması kapsamındaki devir yasağı sadece sözleşmenin taraflarına karşı değil, üçüncü kişilere karşı da ileri sürülebilir. Türk Borçlar Kanunu madde 183 fıkra 2 hükmüne göre borçlu devir yasağı içermeyen yazılı bir borç tanımasına güvenerek alacağı devralmış olan üçüncü kişiye karşı alacağın devredilemeyeceğinin kararlaştırmış bulunduğu savunmasını ileri süremez. Yazılı borç tanımasında devir yasağı bulunmamasından dolayı devralanın iyi niyeti korunur. Ancak devir yasağına aykırı hareket eden devreden borçluya karşı sorumlu olur ve borçlunun bir zararı oluştuğu takdirde bunu gidermekle yükümlüdür. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle, hoşça kalın arkadaşlar.